Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğrul. Buyurun Sayın Ertuğrul.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iktidar kira fiyatlarına %25 üst sınır koyarak çözüm bulduğunu müjdeledi ancak bu çözüm olmadı. Peki ne oldu? %200'leri bulacak biçimde artış talep eden ev sahibi bunu kabul etmeyen kiracısına evimi boşalt dedi, sokağa attı, silahla saldırdı. Yeni bir şiddet sarmalı ortaya çıkmış durumda. Büyük kentlerin bazı mahallelerinde 10 bin liranın altında kiralık ev yok. Memurlar kendi evini kiraya veriyor, kendisi lojmana giriyor. Bu düzeni böyle çarpıklaştıran, vatandaşı sistemde boşluk arar duruma sokan, vatandaşı vatandaşın lokmasına göz diker hale getiren sebep yönetemediğiniz ekonomidir. Geçim sıkıntısı artık her şeyi mübah kılmış durumda. Ağır yaptırımlar uygulanacağına dair suni açıklamalar yapılıyor. Çözüm, toplumun kesimleri arasında gelir farkını uçuruma sürükleyen bu düzenin sebeplerini ortadan kaldırmaktır. Söylemden öteye gidecek düzenlemelerin bir an önce gündeme alınması.